Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Brawl Stars oynuyoruz. Dün dediğim gibi Among Us videosunda Salı ve Cumar, pardon cumartesi nereden çıktı? Salı, Çarşamba ve Perşembe günü Brawl Stars yollayacağım dedim ve bugün Brawl Stars çekiyoruz. Vii, Lou'yu da iyice döndürürüm. Lou ne yapıyorsun? Evet arkadaşlar, bana Lou <laughs> bayağı bir şey çıktı görmeyeli siz. Yani bir tek şunlar kaldı. Yeni gelenleri de göstereyim bari. Albay Raf. Bayağı güçlü bu arada. Daha yeni geldi. Daha dediğim gibi e, pazartesi, yani dün geldi. Lou bana efsaneviyken çıktı. Yani önceki sezon. Colette gizemliyken. Byron, Amber, bir de Edgar. Bunları zaten biliyorsunuzdur. Çok özelliklerini söylemeyeceğim. Çünkü bağlantı kesildi dedi. Maalesef yine Among Us'ta böyle olmuştu. Bu arada o videoyu izlemediyseniz izleyin arkadaşlar. Çok güzel impostor veya crewmate olduk. Ee, izlemek için kanalıma abone olup e, izleyebilirsiniz. Kolayca. Şimdi ne yapacağız? Ne yapacağız arkadaşlar? Görev yapacağız. Ee, yarın da aa olmuyormuş. Yarın da belki mega kutuyu almaya çalışacağım. Ee, yani bugün görevleri yapacağız. Şu iki görevi yapalım. Sizinle beraber bir büyük kutu açalım. İki yazarsa bir çıkacak arkadaşlar. Çünkü benim karakterlerim max. Evet. Hepsi max. Bir tek ee, Amber değil. Amber'da maxlarız herhalde. O zaman maçlara başlayalım. Doğu görevimiz varmış. dokuz düşman. Ben bir tane yok ettim az önce. üç maç kazan tek hesaplaşma burada savaş. Bu arada şöyle şeyler de geldi topluluk diye. E, harita B yapabilirsiniz böyle. Günün adaylarında. Deneyelim bakalım harita beğeniriz. Bu arada arkadaşlar oynadığım haritaları siz de beğenirseniz e, yoruma yazın. E, yani ben şu haritayı beğendim. İsmini görüp ismini yapabilirsiniz. Söyleyebilirsiniz. Tabii Çince ise Çince olan, Almanca ise Almanca olan diyebilirsiniz. Beğendiğim, beğenip beğenmediğinizi söyleyin yani benim oynadığımda da. E, bu arada az önce az kalsın ölüyordum nani. Nani ne yapıyorsun nani? Videoya çıktın. Şuradan kutu alalım. Tıkı tıkı tıkı. Bak kesin pusan gibi biri var. Bu arada ben bu haritayı arkadaşlar sevdim ya. Fena değil. Yani oynanır. Normal bir harita. Oo, içerisi de varmış. İçeriye kim nasıl girecek? Kapı var mı kapı? Kapı yaptın mı?
Yok. Ha, ışınlanmalarla tamam. Tamam tamam anladım. Search git. Search git. Dondururum bak. Lou'nun özelliği böyle arkadaşlar. Size de gösteriyorum. Zaten biliyorsunuzdur da. Yani dediğim gibi bayağıdır video gelmiyor. Yani özledik videoları. Özlemişsinizdir. Hadi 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 hadi. Ay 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 ay. Öldük. Evet. Orada kötü öldük. Canımız çok azdı. Keşke basaydım. Aynen, Lou'nun aksesuarı bende var. Aa, ben müziği kapatmış. Evet, hadi müzik açayım. Yeni şeyimiz müziğinde. Bu arada büyük kutuya çok az kaldı. Hadi hadi. Hı, al. Bu arada böyle ekran falan da değişti. Ay, bu şey haritası. Olan ben bunu oynamıştım ya. Evet evet ben bunu oynamıştım. Buna benzer bir şey, pardon. Oy, ama çok donuyor. Çok kaktüs var. Çok kaktüs var. Zıplayacağım ya. Burada normalde pusarım da arkadaşlar. Zıplayacağım bu sefer. Tehlikeli gibi. Ah. Oy oy. Ah mis mis. Allah Allah. Şimdi ay çok kötü çok kötü çok kötü çok kötü. Ay çok kötü çok çok kötü. Ay bu arada tek hesaplaşma görevini bitirmek için lazım olan şey, bu arada bu haritayı beğenmedim zaten, oynamıştık, istemiyorum. Ee, dördüncülüğe kadar olmalı. Arkadaşlar beğendiyseniz bu arada isimlerini görürsünüz videoyu durdurup, hatta şuradan da söyleyeyim size isimlerini. Bu en son oyun, pardon. En son oynadım daha gelmemiş. İşte siz videoyu e, durdurup bakabilirsiniz. Hızlıca geçtiyse e, geri geri alıp alıp e, şey yapabilirsiniz. Hatta e, size iki saniyeliğine falan durduracağım. Siz de durdurur yaparsınız. E, o, söylersiniz yorumlara. Bu arada e, videoya like atmayı unutmayın. Onu çok söylemeyi hep unutuyorum. Ne kadar şeyim. Ama bu kadar da değil ya. Amber yakma Amber. Benim seninle bir işim yok. Bak ortada Edgar var. Ya gidin ortaya zıplayın. İkiniz de mi bana ya? Bak ikinizi de alırım ha. Ya yürü git be. Gel lan buraya. Ay! Yanlış zıpladım. Yanlışlıkla zıpladım. Hadi be, en azından dördüncü olaydım. Skywars ismi Skywars az öncekinin, unutmayın. Girer misin canım kardeşim ha?
Dıgı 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 dıgı. Yık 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 yık. Temizle temizle. Ne yapıyorsun Penny ya? Vallahi vururum öldürürüm ha. Benim senden daha fazla hasarım var diyecektim. Oha öldürüyor. Ben şunu bir kırayım. Rahatsız etmesin altınlarıyla falan. Ya ben buna gidiyorum ya. Çat. Dının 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 aldım. Gidiyorum. Allahu Ekber. Aa, gitti adam. Tamam ben de gideyim bence, tekrar gelecek. Aa yine mi bu adam? Ya her yerde bu adam. Oraya gidiyorum o, o adam. Oraya gidiyorum o adam. Bu arada düşman yok ediyoruz da hiç maç kazanamıyoruz. İki maçımız daha var tek hesaplaşmada. Bu arada bu maçtan sonra geldik büyük oldu. Ama buna hiç sevinmedim. Buna hiç sevinmedim. Buna hiç sevinmedim ya. Bir de boş vuruyor. Gidiyor duvara vuruyor. Buna hiç sevinmedim işte. Ya yok böyle bir şey. Ha, geldi en azından. Hadi açalım. Hadi iki yaz. Bak. Güzel. Güzel mor kutu. Hadi. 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 Bir dakika yavaş açtım. Bir yazdı. Bir şey çıkmadı. Ama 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 Amber Max'landı arkadaşlar. Bundan sonra bana <laughs> altın çıkacak. Eğer bir şey çıkmazsa. Bari görevlerimizi de bitirelim ya. Hem size de şey yapmış oluruz. Hadi hadi. Hadi gider misin kardeşim? Hayır hayır hayır. Hayır hayır yapmayın. Yapmayın, ben kaçtım burada. Ben yokum. Ben yokum. Ben yokum ki. Allah. Allah Leon. Leon'a hiç gözükmeyeceğim. Ortadaki kutulara. Her, her, her zaman kutu için risk atmayın arkadaşlar. Ama buradan da size taktik. Nıt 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 nıt. Nıt nıt nıt. Nıt nıt nıt. Nıt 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 nıt. Hayır ya. Neyse dördüncü olduk. Ve bir düşman yok ettik. Güzel. Lo sende de ne kadar zor şey oluyormuş. Allah Allah. Düşman öldürmeyi. Allah düşman öldüremiyor. Çok zor öldürüyor. Ay. Ne oldu? Ha şey. Evet. Şimdi bu arada arkadaşlar virüs sekiz bit falan bunları da göstereyim. Bunlar da gidecek. Bunları a, alamıyorsanız da deneyebilirsiniz. Ama şunu alabilirsiniz. Çok ucuz. Ben almıyorum tabii ki. Ama son şans bu. Bu, bu üçü şu an son şans bak. Şu üçü. Yani bunlardan bir tane almanızı tavsiye ederim. Ben, benim gibi al, alma yapmayın. Ama alma. Alma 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 alma. Ay. Hadi. Hadi. Aferin.
Gidiyoruz, kırıyoruz. Dıgı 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 yapıyoruz. Kır şunu. Çabuk. Heh. Dıgı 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 dıgı. Ay. Lou'nun e, mesafesi de bayağı uzun. Kadar yok ama yine de uzun. Colette kadar var. Evet, Colette kadar var. Ama Colette ama Colette Lou'yu alıyor ama. <laughs> Allah Allah. Bak Gale buradaysa. Yok, Gale zıpladı doğru ya. Ama başka biri burada. Surge buradaysa. Ay yok. Hmm, bak Colette geldiysen. Geldiysen seni yok ederim. Geldiysen seni yok ederim. Güzel, Edgar'a tek attık. Tek attık da. Dondurma sayısı iki. Allah, oy benim başımdaki şey mi? Gel gel. Ha gel. Gel kardeşim. Ay. Aa! <laughs> Ya gitti yaşındadı ya. Kaç kişi aldık? Bir. Tamam, bir şey yok. Evet galiba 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 galiba. Son maçı kapmaca da yapalım mı arkadaşlar son maçı? Yoruma yazın diyeceğim de zaten videodayız, canlı yayında olsak. Orada elmas kapmaca tabii ki açmayacağım. Çünkü elmas kapmaca sevmiyorum. Hadi görüşürüz. <laughs> Son bir maçı da tek hesaplaşma arkadaşlar. Ben bu görevi sonra bitiririm. Şimdi diyeceksiniz ki Among Us videosu yirmi iki dakika, Brawl Stars on dakika. Among Us'ta bir maç e, neredeyse beş dakikadan fazla olabiliyor. Eğer çıkmazsanız. E, ama e, Brawl Stars'ta maçlar çok kısa sürüyor. Bu şekilde mesela. E, bu, bu olmadı pardon. Bundan yani. O yüzden e, fazla fazla yapıyorum Brawl Stars'ta ama hemen e, yani vakit çok az geçiyor. E, son maçımızı da böyle yapalım. Az önce hemen öldük. O kadar da hızlı beklemiyordum. Gittim. Oh mis, böyle oturacağım, bekleyeceğim. Ne yapıyor ya bunu? Ya burada oo, ben yandım, ben yandım. Yani bu ne biçim bir şey? Yanımda iki tane Mortis yani. Mortisler birbirine vururken bana iki kere vuracaklar. Öleceğim gideceğim yani. Ha, uçtu bir tanesi en azından. İnşallah yan yana. Mortis. Hadi gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum gidiyorum. Gidiyorum vallahi gidiyorum. Ya gittim kardeş. Hayır hayır çabuk uç. Aferin. Aferin trambolin. Sen, seni seviyorum.
Allah gaza gitme. Ayo. Aa! Hemen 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 hemen. Yeah. Ay ama ya. Cehennem kralı ne yaptın? Vay cehennem kralı, eğer bu videoyu izliyorsan sana selamun aleyküm. Evet arkadaşlar, bu videoluk bu kadar. Loyla Loyla çok bari Amber Amber'la veda, Loyla başlangıç. Olmadı. Ya ya uyum uyum. Yok Gale'la Gale'la tamam. Mantık kesilme ama. Gale'la tam çıkış yapayım öyle. İstediğin kadar kesil. İstersen canavar gibi kesil ama şimdi kesil kesil kesilme. Heh, geldi. Lo ile başladık diyoruz arkadaşlar. Bu videoluk bu kadardı. Ee, yine videolara başladık tabi. Videolara like atın. Abone olun çünkü kırk abone olduğumuzda daha çok video atacağım. Söz. Bu sefer söz. Yani hiçbir videoyu atma şeyimi tutmadım ama bu sefer yapacağım arkadaşlar. Bu sefer, bu sefer yapacağım gerçekten. Bakın Gale'ın çantasını söz veriyor. Çantamın nedir bu işte. O şey söz veriyor. Şapkasındaki pompon da söz veriyor. Her şey söz veriyor. Gale'ın şeyi neydi lan bu? Neyse. Ee, bu da söz veriyor. Ama videoya like atarsanız çok daha sevinirim. Yani çok sevinirim. Haydi görüşürüz arkadaşlar. Özlüyorum sizi. He. Hadi, hadi bay. Bay bay.